Alo.
Alo Sadık, benim Emre.
Niye başka numaradan arıyorsun? Neredesin sen?
Şş, tamam, ben olduğumu belli etme.
Tamam. Hayırdır?
Tamam, anlatacağım ben sana. Selin yanında mı?
Yok, çocuğu uyutuyor içeride.
Tamam. Bana bak, sana ihtiyacımız var. Çekmeköy'deki dağ evinin oraya gel. Dağ evinden hemen önce bir benzinlik var. Oradan sağa gir, 300 metre ileride sağda bizi bekle.
Ya sizi bizi kim kardeşim ya? Bir maraza mı çıktı gene? Ne oldu ya? Anlatsana.
Tamam, sen oraya gel. Ben sana izah edeceğim. Hadi bekliyoruz.
Tamam tamam.
Abicim kiminle konuştun?
Banka ya. Banka. Bunlardan çektiğim nedir benim ya?
Emin misin? Keyfin kaçmış gibi.
Yok ya yok. Başka ne olabilir ki? Ya telefonda kadın beni deli etti. Böyle bir şey yok. Ya dinlesen. Kapıya bakayım.
İyi günler.
İyi günler.
Kartal Sakallıoğlu için geldik.
Ne oldu Kartal'a, bir şey mi oldu? İyi mi peki? Bir şey olmadı değil mi?
Cezaevinden kaçmış.
Ne?
Sizinle irtibata geçti mi?
Yok. Biz de sizden duyuyoruz ilk defa.
Biz yine de bir ev arayalım.
Tabii tabii buyurun.
Abi ne olacak şimdi?
Dur bakalım anlayacağız.
Kartal. Kartal oğlum iyi değilsin sen ya.
İyiyim Emre, iyiyim. Devam et.
Abi neren iyi ya? Şu haline bak. Bir doktora göstermemiz lazım seni.
Emre ne doktor? Allah aşkına işimiz var.
Tamam birader. Tamam. Biraz daha sabret. Az kaldı kardeşim benim. Ben seni bir doktora götüreceğim. Az kaldı.
O odada da kimse yok.
Bu odada da çocuk uyuyor. Her tarafa baktım.
Hadi bitti işimiz, gidelim.
Ya kardeşim Allah rızası için bize de söyleyin de ne olmuş ya? Hayırdır?
Hastaneye sevk edilirken kaçmış.
Hastane mi?
Nasıl olmuş? Ne olmuş?
Bıçaklanmış.
Bıçaklanmış ne? İyi miymiş peki şimdi? Kim yapmış?
Bilinmiyor. Soruşturma başlatıldı.
Allah'ım sen bize yardımcı ol ya.
Bu işle bir bağlantınız varsa hemen söyleyin. Yoksa başınız derde girer. Suç ortağı olursunuz.
Ya yeminle biraderim yok. Yok öyle bir şey olur mu öyle şey? Duymadık etmedik sizden duyuyoruz.
Sizinle irtibata geçerse hemen bizi arayın. Böyle kaçmaya devam ederse cezası da artar. Herkesin iyiliği için bizimle işbirliği yapın. Duydunuz mu hanımefendi?
Duydum.
Abicim nasıl olur bu? İnanmıyorum yani Kartal'a bir şey olmayacak değil mi?
Tamam, tamam dur bir dakika ya.
Olmaz.
Dur bir sakin ol ya. Bir gel şuraya geç otur. Geç şuraya.
Kartal'a bir şey olursa ben yaşayamam yani yaşayamam.
Selin. Ya tamam, tamam ya tamam. Tamam sen iyi düşün ya bir dua et ya. İyi olacak. Kartal bir şey olmayacak. Kartal'a kurtulacak ya.
Nasıl kötü düşün, nasıl kurtulacak biz bir şey yapmalıyız yani. Birini arayalım, burada durmayalım abicim bir şey yap.
Ya tamam Selin. Selin. Selin bir şey yok. Kurtulacak Kartal tamam mı?
Bir şey olmasın hay Allah'ım sen onu koru. Biz bile duramayız, bir şey yapmalıyız.